Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam da onun güzel nebisi, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a olsun. Değerli dostum, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde Allah'a en sevimli olan amellerin az da olsa devamlı olanları olduğunu bildirir. İbadette devamlılık önemlidir. İbadetiniz hacim olarak küçük olabilir veya az olabilir. Lakin devamlı bu ameli işliyorsanız bilin ki o ameliniz Allah'a birçok büyük, görünürde büyük olan ama zamanla terk ettiğiniz amellerden daha sevimlidir. Öyleyse amellerde asıl olan devamlılıktır. Devamlılık önemlidir. Amellerin devamlı oluşunun kişiye kazandırdığı birçok faydeler vardır. Bu faydalardan bir tanesi ise kişinin hayatına bereket sağlar olmasıdır. Evet, bir ibadette siz müdavim olursanız, yani devamlı o ameli işlerseniz, bu devamlı amelin sizin hayatınıza kazandıracağı bereketler vardır. Bir örnek eşliğinde inşallah bu olayı inşallah müşahede edelim. Ahmed İbni Hanbel günün birinde kendi bulunduğu, yaşadığı şehrin, Bağdat'ın dışarısına çıkar. Tabi İmam Ahmed'in, Ahmed İbni Hanbel'in ismi, şanı bütün İslam alemine yayılmıştır. Lakin bugünkü gibi internet veya televizyon veya işte Facebook gibi efendim sanal alem dediğimiz olay yok. İsmi biliniyor, ilmi yayılmış, belki talebeleri aracılığıyla, eserleri aracılığıyla. Lakin kendi tanınmıyor. Ancak Bağdat'takiler, kendi bulunduğu, istikrar ettiği, yaşadığı şehirdekiler kendisini tanıyor veya uzak beldeden talebe olarak kendisine gelen kişiler kendisini tanıyor, şahıs olarak.
Bir gün İmam Ahmed kendisinin tanınmadığı bir beldeye gider. Geç saat olmuştur. Bir yerde gecelemesi gerekir. İmam Ahmed mescidi tercih eder. Bir mescitte şöyle bir istirahat edeyim düşüncesiyle oturur veya yaslanır. Derken mescidin bekçisi İmam Ahmed'e yaklaşır ve der ki sen burada ne yapıyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun? He? Adeta burası otel mi dercesine? Çık git buradan der. İmam Ahmed'i tanımaz. İmam Ahmed de o kadar ihlaslı bir imam ki ben koca İmam Ahmed'im, beni tanımıyor musun demez. O insanlar riyadan, gösterişten, makam mevki sevdasından uzak insanlardı. İşte o yüzden de Allah onları yüceltmişti. Tabi İmam Ahmed mescidi terk etmek zorunda kalır ve mescidin avlusunda bir yer edinir. Orada geceleyecektir. Yine bu caminin bekçisi yine gelir ve der ki ben sana demedim mi ey adam? Burada senin ne işin var? Sen laf anlamaz mısın deyip İmam Ahmed'in, koca imamın üzerine çullanır. Onu tuttuğu gibi caminin avlusundan caddeye fırlatır. Caminin karşısında da bir fırın vardır. Bu bütün olayı o fırıncı müşahede eder, görür ve İmam Ahmed'e acır. Gecenin bir karanlığında Müslüman bir insan itiliyor, kakılıyor. Vicdanı bunu kabullenemez. Ve İmam Ahmed'in yanına gider, der ki, ey Müslüman, gel benim fırınıma, ben çalışıyorum, sen burada istirahat et. Sabah olunca artık ayrılırsın, gideceğin yere gidersin. Ama bu geceyi burada geçir. İmam Ahmed bu adamla, bu fırıncıyla bu adamın fırınındadırlar. Az bir zaman geçer ki İmam Ahmed bu fırıncının devamlı Allah'ı zikrettiğini, çokça Allah'ı zikrettiğini görür. İşte ekmeği yapıyordur, hamuru yoğuruyordur. Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber. İşte düzenliyordur ekmeği, fırına sokuyordur, çıkartıyordur. Estağfirullah, la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ı anıyordur. Çokça, sabaha kadar. İmam Ahmed'in bu ilgisini çeker. Ve İmam Ahmed Dinde derinleşmiş bir insan. Dini ilimlerde derinleşmiş fakih bir insan. İmam Ahmed şunu bilir. Bir ibadetin devamlı oluşu muhakkak ki kişiye bereket kazandırır. Acaba nasıl bir bereket hasıl oldu? Bunu merak eder. Ve fırıncıya seslenir, der ki ey fırıncı, görüyorum ki sen Allah'ı çokça zikrediyorsun. Anladığım o ki bunu sen sadece bugün yapmıyorsun. Sen devamlı bunu yapıyorsun. O yüzden çokça yapabiliyorsun. Alışmışsın yani. Kendini alıştırmışsın Allah'ı zikre. Söyler misin bana? Bunun sana kazandırdığı bereket var mı? Bunun bereketi nedir? Bana anlatır mısın? Fırıncı der ki İmam Ahmed'e, ne zaman der ellerimi semaya kaldırdım. Ne zaman Allah'tan Ya Rabbi bana ver dedim, Allah verdi. Bunun bereketi budur. Allah benim duamı geri çevirmiyor. Lakin der bir dua var. Ona daha icabet olunmadı. Bekliyorum. Der ki bana söyler misin? İcabet olunmayan duan hangisi? Fırıncı der ki ben İmam Ahmed diye birinin adını duydum. O güzel imamın adı bizlere ulaştı. Allah'a dua ettim. Dedim ki ya Rab, İmam Ahmet'le beni karşılaştır. Beni İmam Ahmet'le bir araya getir. İmam Ahmed, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, o fırıncıya bakar ve der ki, ey fırıncı, Allah senin bu duanı öyle kabul etti ki o İmam Ahmet'i alıp senin fırınına fırlattı. İşte değerli dostlar, ibadette müdavim olmanın bereketlerinden biri, hayırlarından biri budur dostlar. Evet. Öyleyse dostum, ibadetlerin büyükleri, zaman zaman yapıp bir zaman sonra terk edeceğin yapan büyük ibadetlere talip olacağın yere hacmi küçük de olsa, az da olsa devamlı yapacağın ibadetlere talip ol. O zaman bu ibadetin inşallah faydasını göreceksin. Aynı o fırıncı gibi. Allah beni ve seni devamlı kendisine en güzel şekilde ibadet eyleyen kullarından eylesin. Beni sabırla dinlediğin için değerli dostum, Allah senden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.